Şimdi bak.
Heh.
Böyle. Baba <laughs> çok şey gitti. Şöyle. Şöyle. Aya.
Nasıl yapacağım şimdi? Yani bunu böyle, böyle.
Baba hayır. Ya bak öyle değil. Benim ayaklarıma bak bir.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Bak böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Çok basit. O nasıl bir şey?
Hocam. Ne olacak bizim bu eğitim aşkımız? Okuldan ayrılamaz olduk.
Eve iş götürmeyeyim dedim.
Anladım.
Küs değiliz değil mi?
Yo, ben unuttum ki zaten. Babam senden çok bahsetti bana.
Öyle mi? Ne dedi çok merak ettim.
Zararsızdır dedi.
Yani hocam ne diyebilirdim ki başka? Hı?
Babama dans öğretiyorum. Yarın ablamla baba kız gecesine gidecekler.
Ne güzel. Aranızın düzelmesine sevindim.
Daha düzelmedi ama yarın düzelir bence.
İyi bakalım. O zaman ben sizi bölmeyeyim.
Sen dans etmeyi biliyor musun?
Biraz. Ama senin kadar iyi olduğumu zannetmiyorum.
Olsun. Ben babamın boyuna yetişemiyorum da. Sen şimdi benmişim gibi babamla dans edeceksin, tamam mı? Ver bakalım bunları. Ah, şunu da şöyle. Ya. Elini ver. Sen de baba. Babamın omzuna koyacaksın eline. Böyle. Evet. Sen de elini beline koyuyorsun böyle. Şimdi bir arkaya gideceksiniz. Bir de bir öne gideceksiniz. Sonra da böyle bir arkaya. Tamam mı? Baba tamam mı? Baba hey tamam mı? Anladınız mı baba? <laughs> Sen anladın mı? Şimdi benim dediğimi uyguluyoruz. Bir öne, bir arkaya. Bir öne, bir arkaya.